Hı. Ben gidiyorum yavaştan. Sen toplarsın buraları.
Toplarız Ezgi Hanım. Siz yiyin, işinize gidin, biz toplarız.
Sen bana trip mi atıyorsun?
<laughs> Ne trip atacağım kızım?
Ne bileyim, dün geceden beri bir laf sokmalar falan.
Yüzümüze baktığın mı var ha? Bütün gece telefonu düşürmedin elinden.
Ya sen ilgimi bekliyorsun. Cık, kıyamam sana.
Yo, alakası bile yok.
E ben biraz daha öpeyim o zaman. Of.
Tamam tamam. <laughs> Sırnaşma hemen.
İzninin tadını çıkar. Ha bu arada kargocular gelecek. Onlarla da ilgilenirsin. Tamam.
Kargocular mı? Kaç tane sipariş verdin sen?
Hmm, Kaç bir şey işte canım. Hadi ben kaçtım.
Oo arkadaş ya. Bir izin günümüz var. İş kitlemeseniz olmaz. Bu toplama işleri de hep bana kaldı yine ya.